Merhaba arkadaşlar. altı Temmuz iki bin yirmi iki Güneş Sirius kavuşumu, dua, dilek ve meditasyon zamanı. altı Temmuz iki bin yirmi ikide Güneş ile Sirius'un tam kavuşumu olacak. Bunun iki gün öncesi ve iki gün sonrasında da bu kavuşumun etkilerini yaşayabiliriz. Ama altı Temmuz özel bir an arkadaşlar. Bunu kaçırmamanız için bu videoyu hazırlıyorum. Hızlıca anlatacağım. Hatta yükselen burcunuza göre de hızlıca üzerinden geçeceğim. Hangi konularda şans elde edebiliriz? Şimdi Sirius ne? Sirius bir sabit yıldız ve güneşten de parlak olan bir sabit yıldız. Sirius bundan önceki bütün eski e, uygarlıkların, uygarlıklar için tarihi ve mitolojik dönemlerde çok önemli. Hem e, bizim dinimizde de Kur'an'da da geçen, hem e, mitolojik dönemde de geçen, hem diğer uygarlıklarda da geçen çok özel bir e, sabit yıldız Sirius. Dediğim gibi güneşten de parlak bir sabit yıldız ve bu kavuşum sadece yılda bir defa oluyor. O da altı Temmuz'a denk gel- geliyor bu yıl içerisinde. Tam kavuşumu saat on dört civarında yapacak. Tam bir alarmlarımızı kuruyoruz. Dua, dilek ve meditasyonu ayırdığımız bir zaman. Şimdi bu zaman içerisinde tabii ki duanın, dileğin e, zamanı, yeri yok. Her zaman içten istediğimiz, gönülden istediğimiz şeylerle ilgili e, onu kaçırdım, bir daha dua edemeyecek miyim, bir daha isteğim olmayacak mı diye bir durum söz konusu değil. Evet, ama bu özel anı da kaçırmamak için e, alarmları kuralım. Hangi alanlarda şanslıyız ve Sirius bize ne diyor onu anlatacağım hemen hızlıca size. Şimdi Sirius bir sabit yıldız arkadaşlar. Sabit yıldızlar kadersel döngüleri gösterir. Özellikle sabit yıldızların kişilerin kendi kişisel doğum haritasında bir kişisel gezegenle ya da güneşiyle ya da ayıyla kavuşmuş olması bu kişiyi bir kere özel kılar. Özel kılması nedir? Mesela Sirius hep böyle küçük başlangıçları, küçük hareketleri büyük kitlelere taşıyan, dönüştüren demektir. Şan, şöhret, başarı, ünle alakalı bir sabit yıldızdır. Zaten bir kişinin doğum haritasında, bu arada Sirius on dört derece Yengeç burcunda bulunuyor. Eğer on dört derece Yengeç burcunda kişisel gezegeniniz, güneşiniz ve ayınız var ise işte bu özel konumlu olduğunuzu gösterir. Senin büyük kitleler için bir şeyler yapan, daha e, kendi alanında ve çevresinde yakalanmış bir ün başarı değil de daha e, geniş kitleler için, insanlık için bir e, eylemi gerçekleştiren, bir başarıyı gerçekleştiren ve bu yaptığıyla da herkes tarafından tanınabilen birisi demektir. Son derece özel bir yerleşimdir. E, bu doğum haritamızdaki yerleşimde. Şimdi bugün anlattığımız, evet, Sirius'un kadersel bir, yani sabit yıldızların kadersel bir etkisi var. Sirius'un da kadersel bir etkisi var. Dolayısıyla bu dönem içerisinde gökyüzünün kapıları açık ve seni duyuyor. Ee, Ve istediğin, aklından geçirdiğin, niyet ettiğin, başlamaya çalıştığın her şey için bu zaman dilimini kullanırsan dileklerinin gerçekleşmesi için son derece güzel ve şanslı bir dönem olarak düşünebilirsiniz. Şimdi e, Sirius'un bu kavuşum esnasında e, sadece şu var. Her sabit yıldızda bu vardır. Sadece Sirius'ta değil. Her sabit yıldızın, özellikle kraliyet yıldızları dediğimiz yıldızların da, sabit yıldızların da bir şartı vardır. Sen iyilikten, dürüstlükten vazgeçmediğin sürece ya da bu şansı aldın, bu başarıyı aldın ama bunu olumsuz kullandığında ya da bunu güç için, güç için kullandığında ya da bunu e, diğer kişileri zorlaştıracak bir şey için kullandığında senin sahip olduğun ün, şan, şöhret, başarı ne getirdiyse bu sabit yıldız sana onu aynı şekilde geride götürecektir. Her bir yıldızın aslında bir şekilde şartlı e, verdiği bir E, şans vardır ama sen bu şansı korumak için işte o dürüstlüğü, o adaleti, o iyiliği elinden bırakmaman gerekir. Bu mantaliteden çıkmaman gerekir demek. Şimdi Sirius'un zamanında evet altı Temmuz'da saat ikide duamızı edelim. Dileğimizi dileyelim, meditasyonumuzu yapalım. Evet ama bu daha çok ben şunu yapayım da diğerine ne olursa olsun ya da o onu bıraksın bana gelsin, o onu kaybetsin, o benim olsun, o onu alamasın, ben onu alayım gibi böyle daha kişisel çıkarlarımız için kullanmamamız gerekiyor. Bu dönem içerisinde daha çok e, genele yayılmış bir istek, daha insanlık için bir şey ya da kendin şahsın için istiyorsan bile burada adaleti de, e, hakkı da, hukuku da, kul hakkını da gözetmek e, çok önemli. Bunu gözetmeden yaptığın tamamen kendi, çünkü bunun gölge tarafı da budur. E, Sirius'un da gölge tarafı bu. Ego tarafı, ben tarafı var. Benim bu olsun, şu benim olsun, onu alayım, o onun olamasın, o ondan gitsin bana gelsin yaklaşımındaki hiçbir şey için ha bu zaman doğru zaman ben ne istesem oluyor diye böyle bir mantalite yok arkadaşlar. Dolayısıyla istediğin şeye dikkat et. E, istediğin şeyi gerçekten senin iyiliğine ama başkasının zararına olabilecek bir şey, sadece kendi çıkarlarını düşen, düşündüğün, kendini düşündüğün bir şey için bunun olmasını beklemek de Güneş Sirius'la değil neyle kavuşuyorsa kavuşsun zaten olabilecek bir şey yoktur. Bunun olması durumunda sana da bir hayrı yoktur. O yüzden bakış açımız ve mantığımız bu dönem içerisinde herkes için bir şeyi yapabilecek, herkes için adaletli olabilecek, kendimiz için, gelişimimiz için gelecekten beklentimiz için güzel duaları edebildiğimiz, dilekleri dileyebildiğimiz ve bunların da duyulup en böyle hızlı bir şekilde, en güzel bir şekilde gerçekleşebileceği bir zaman dilimi arkadaşlar. Bu şanslı bir dönemdesin. Bu dönem içerisinde yaptığın adımlar, attığın başlangıçlar, minik minik tohumlar, bir şeyle anlaşmak, konuşmak, aklına gelen fikri projelendirmek, bununla ilgili belki tasarlamak, belki birileriyle E, beyin fırtınası yapıyor olmuş olmak ama bir şekilde bir tohumu atıyor olmuş olmanın şansını mutlaka göreceksinizdir sonraki dönemler içerisinde. Dolayısıyla isteklerimiz için adım atmamız da gereken ve bu dönemde de son derece şanslı olabileceğiniz bir dönem. Bir tohumu atın. O ya da atın denize o minik taşı. Onun halkaları zaman içerisinde yayılacak ve biz bunun genel etkisini hayatımızda göreceğiz demek. O yüzden bu dönem içerisinde yeni bir kafamızda tasarladığımız, yeni gelen ya da uzun zamandır yapmayı düşünüp adım atamadığımız her şey için işte bu zaman içerisinde bir start vermeniz gereken bir zaman dilimi. Evet, onun dışında dua ediyoruz. Dua ediyoruz, meditasyon yapıyoruz. Genel olarak önce kendimiz için ne kadar iyiliğimiz, iyiliğimizi istiyorsak ya da kendimiz için ne diliyor isek işte bunun diğer insanlara olan iyilik etkisini de düşünerek yapmamız gerekiyor. Yoksa e, bunun böyle ben e, istediğim her şeyin o anda olacağı ya da her ne dilersem dileyim olacak anlamında değil. Daha çok iyilikleri talep ettiğimiz ve herkes için dokunabileceğimiz iyilikleri talep ettiğimiz bir dönem olması lazım. Şu an için aklımızdan ne geçiyorsa, yapmak istediğimiz, beklediğimiz, uzun zamandır istediğimiz her şey için e, güzel dileklerinizi altı Temmuz'da saat on dörtte e, yazın arkadaşlar. Peki biz hangi konularda şanslıyız bu Güneş'le Sirius'un kavuştuğu anda dediğimizde yükselen burcunuza göre çok hızlı üzerinden geçiyorum. Ama ben bu konuda şanslıymışım da diğerinde değilmişim değil, siz duanızı edin. Siz o saatte ne istiyorsanız yazın arkadaşlar ve onu e, katlayıp kaldırın bir köşeye kalsın. Ama e, şanslı olduğun konular var. İşte bu konularda özellikle kaçırmaman ve adım atman gerektiği için hemen yükselen burcunuza göre hızlıca anlatıyorum. Güneş Sirius kavuşumu on dört derece yengeçte. on dört derece yengeç senin doğum haritanda hangi evine denk geliyorsa o evin konularıyla ilgili şanslısın. Onlara nasıl bakacağınızı artık biliyorsunuz. Bilmeyenler için yukarıya linki bırakıyorum. Tutulmaların etkisi nasıl yorumlanır videosundan bakabilirsiniz. Şimdi yükselen koçların dördüncü evine denk geliyor. Aileyle, yuvayla, ebeveynlerle ve gayrimenkulle ilgili olan evimizdir. Ailevi konularda daha şanslı olduğumuz, onlarla ilgili olan konularda şanslı gelişmeleri getirebilir. Aynı zamanda da ev almak, satmak, taşınmak, yer değişikliği, gayrimenkulle ilgili olan konularda şanslı bir dönemdesin. Güneş Sirius kavuşumunun olduğu dönem içerisinde bunlarla ilgili adım atabilirsin demek.
Yükselen boğaların üçüncü evinde anlaşmalarla, ticari sözleşmelerle, imzalarla, kontratlarla ilgili bir zaman dilimidir. Bu dönem içerisinde iş kurmak, yeni işe başlamak, işle ilgili bir resmi imza süreci de gayet güzel bir dönemdedir. Yükselen boğaların da imza süreci ve yakın çevresinden güzel şansları elde edebilir. Yakın arkadaşları, kardeşleri yakın çevrededir buradaki şanslı dönemi ve imzalarda şanslıdır. Yeni iş kurmak, işi başlatmak ve imza atmakla ilgili gayet güzel bir dönem orada değerlendirebiliriz. Yükselen ikizlerin ikinci evinde arkadaşlar. İkinci ev bizim parayla ilgili olan evimiz. Parasal konularda şanslısın. Maaşta, işte, kazançta, aldıda, verdi de şanslı bir döneme giriyorsun. Dolayısıyla bu dönem parasal konularla ilgili beklenen paranın geliyor olmuş olması, bir yere yatırım yapıyor olmuş olmak riskli olmadığı kaydıyla ya da e, işle, parayla, maaşla ilgili olan konularda da güzel gelişmeleri getirebilir. Bu dönem içerisinde işte zamla ilgili konuşmak, terfiyle ilgili olan konularda da konuşmak için güzel bir zaman dilimi. Parasal konularda şanslısın yükselen ikizler demek. Yükselen yengeçlerin tam tepesinde zaten. O yüzden yükselen yengeçler bu dönem tam böyle en şanslı olarak geçirecek bir zaman. Dile ne dileyebiliyorsan yeni başlangıçları yap, tohumunu at, bunun meyvesini sonra mutlaka yiyeceksin. Bu şanslı dönemi yükselen yengeçlerin kesinlikle kaçırmamasını tavsiye ediyorum. Yükselen aslanların on ikinci evinde. on ikinci ev bizim bilinçaltı evimiz. Buradaki e, baktığımız zaman aslında e, daha böyle spiritüel konularla ilgili şanslıyızdır. Bu konulara yatkınlığımız varsa onlarla ilgili bir başlangıç yapabiliriz. Sağlıkla ilgili olan konularda e, sıkıntılarımız varsa uzun zamandır uğraştığımız işte buralarda güzel gelişmeleri getirebilir bize. E, kendi iç dünyamızda birazcık kaldığımız, daha çok kendimizle kaldığımız ve ruhsal sağlığımızı daha böyle e, olumlulaştırdığımız konular bize sonrasında mutlaka şans getirecektir yükselen aslanlar için. Yükselen başakların sosyal çevre evinde. Dolayısıyla senin şansın bu dönem yakın çevredeki e, iş arkadaşlarım, mesai arkadaşlarımız, sosyal çevreyle ilgili olan konularda oldukça şanslısınız. Şansı başka yerde aramayın. Demek ki bu dönem daha böyle sosyal olarak geçirdiğimiz ve sosyal çevreden güzel şanslı konuları alacağız demek. Burada parasal konularla da ilgili, kariyerin getirileriyle ilgili, kariyerde bir güzel bir gelişme getirebilir, şanslı bir gelişme getirebilir. Maaşınızla, kazancınızla da ilgili şanslı bir gelişmeyi getirebilir. Özellikle sizin sosyal çevreye yatırım yaptığınız bir zaman dilimi olarak geçirmeniz gerekiyor yükselen başaklar.
Yükselen terazilerin kariyer evinde, burada işle ilgili olan konularda bu dönem içerisinde yeni bir iş başlangıcı, işle ilgili bir teklif almak, uzun zamandır beklediğimiz bir haberin iş konusunda bize geri geliyor olmuş olması, daha çok işle ilgili olan, kariyerle ilgili olan çok güzel şanslı bir dönemdesin. Bu dönem C V'mi göndereceksin, başvurumu yapacaksın, mülakat mı yapacaksın, oldukça şanslı, tamamen kariyer odaklı burayı zorlayabilirsin. Şans kapılarını yükselen teraziler. Yükselen akreplerin dokuzuncu evinde senin uzun zamandır almak istediğin eğitim, yapmak istediğin bir başlangıç, girmek istediğin bir sınav, yurt dışı ile ilgili bir konu var ise işte bu dönemde son derece şanslısın. Adımını at, tohumunu at demek. Sen bu dönem içerisinde eğer bir yurt dışı başvurusu, işte bir akademik çalışma ile ilgili bir şey, üniversite ile ilgili bir konu, yeni bir eğitim almak ya da sınava girmek konularında adımını atarsan bunun şansını sonra bol bol yersin yükselen akrepler. Yükselen yayların sekizinci evinde. sekizinci evde bizim ortak parasal konular. O yüzden bu dönem bizim için daha çok böyle diğer kişilerden gelecek olan para desteğidir. Bankadan kredi alabilmek, bir ortak bulabilmek, aileden <laughs> sponsor bulabilmek, eşten sponsor almak gibi diğer paralarla ilgili şanslısın. Kendi çapında debelenmektense oradaki şanstaki kişileri alıp ya da oradan kendine bir sponsor bulursan burada o şans kapılarını açacaksın demek. E, ortak parada şansın ve sağlıkla da ilgili olan konularda yükselen yayların sıkıntısı varsa buradan destek alacak. E, güzel şanslı gelişmeleri, olumlu gelişmeleri getirir. Sağlıkla ilgili olan pro-, sağlıkla ilgili problemleri olan yaylar için. Yükselen oğlakların yedinci evinde. yedinci evde e, eşimizdir, iş ortağımızdır. Burada şansın orada. Ya onlarla ilgili güzel bir gelişme olacak ve ben bunun nimetinden sonrasında faydalanacağım ya da eş tarafından, iş ortağım tarafından bana güzel bir e, destek gelecek ve benim için şanslı kapıları açacaktır. Dolayısıyla şans için başvurman gereken, kapıyı çalman gereken yer eşin, iş ortağın demektir. E, şansı burada ararsak e, son derece güzel bir yaklaşım olacaktır sevgili yükselen oğlaklar. Yükselen kovaların altıncı evinde. altıncı ev bizim sağlık evimiz ve iş ortamı ile ilgili olan evimiz. Bu dönem yine sağlıkla ilgili olan konularda bu zamana kadarki süreçte eğer sıkıntı yaşamış isek, sağlıkla ilgili olan konularda zorlanmış isek bu bize şans getirecektir. Ve iş ortamında da şu zamana kadar çözemediğimiz kaotik ilişkiler, E, iş değişikliği, ortam değişikliği, beklediğin bir terfi ya da işte departman değişikliği konularında bu zaman içerisinde güzel gelişmeler getirir. Bu zaman içerisinde beklenenin dışında yeni bir şey de geliyorsa sana, ha bu dönem şanslı bir dönem, bu değişime ayak uydurman gerekiyor. Sevgili yükselen kovalar demek. E, yenilik, ortamdaki yenilik bizim için şanslı. İş ortamındaki revizyon şanslı, evet. Ee, sağlık konusunda da bu dönem yine destek alabildiğim bir dönemdesin. Ee, şansını uzaklarda arama, iş ortamında güzel gelişmeleri de bekleyebilirsin demek. İşle ilgili olan konularda dileklerini gönder. Ee, iş konusunda özellikle bir şeylere adım atıp yeni bir şeyleri hayatına alırsan da sevgili yükselen kova, bunun şansını sonradan yersin demek. Bir revizyona ihtiyacım var. Yükselen balıkların beşinci evinde. beşinci ev aşk, çocuklarla ve hobilerle ilgili olan evimiz. Uzun zamandır yaptığın ya da yapmayı düşündüğün, o çok sevdiğin, e, yaratıcı tarafını kullandığın hobilerinden artık para kazanma zamanı. Buradan şans elde etme zamanı. O yüzden bu dönem içerisinde e, hobilere başlamak ya da mevcut hobini işe, kariyere çevirmek, oradan girdi elde etmek için çok doğru bir dönemdesin. Şansını burada deneyebilirsin. Onun dışında aşkla ilgili son derece şanslı bir dönem yükselen balıkların. Bu dönem içerisinde şanslı ilişkiler, şanslı başlangıçlar, şanslı tanışıklıklar getirir. Mevcut ilişkimizde de şanslı bir döneme doğru evriliyor olabiliriz. Oradan da güzel gelişmeleri getirir. Çocukla ilgili olan konularda uzun zamandır beklediğimiz, çocuk sahibi olmakla ilgili olan gelişmeler de güzeldir. Ee, çocuk sahibi olmakla ilgili, hamile kalmakla ilgili, gebelikle ilgili güzel bir zamandır. Ya da çocuğunuzun hayatında öyle güzel, öyle güzel, böyle e, şanslı bir şey olur ki bundan da biz de tabii ki e, oldukça şanslı bir şekilde etkilenebiliriz. Yani burada e, yükselen balıkların hobilerini kazança çevirme, aşkta güzel değerlendirme, yeni başlangıçlara açık olma, eğer hayatımızda ilişki yok ise şanslı başlangıçlar ve tanışıklıklar ve çocuğumuz tarafından da son derece şanslı gelişmelerin olacağı, güzel haberleri alacağımız bir zaman dilimi olarak geçireceğiz. Evet, yükselen burcunuza göre hızlıca anlattım ama dediğim gibi genel etkiye baktığımız zaman herkes gönlünden geçen ee, ve bütün dualarımızın, dileklerimizin kabul olduğuna inandığımız bir zaman dilimini kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tüm dualarınızın, dileklerinizin kabul olduğu bir yıl olsun bu Güneş Sirius başlangıcı. Bir sonraki yıl Güneş Sirius kavuşumunda kendimize yeni dilekler hazırlayabilelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.